Pizza mı?
Nasılsın?
İdare eder. Kendime hoş geldin partisi yapıyorum.
Fazla eğlenme, beraber de kutlayacağız.
Ne güzel fikir. Ne zaman olacak o?
Evde işler biraz karışık. Anlatacağım görüştüğümüzde.
Onu diyorum işte, ne zaman?
Bilmiyorum.
Ne zaman bileceksin?
Sıkıştırma ama.
Sıkıştırma mı? Eyşan. Ben aylardır yokum. Sırf seni görmeye geldim ve hala yüzünü görmedim. Sen oyun mu oynuyorsun benimle?
Kenan yavaş.
Eyşan, aramızda değişen bir şeyler varsa ne kadar erken bilirsem o kadar iyi. Beni oyalamadan.
Pizza geldi.
Can bekle, ben bakarım.
Sağ ol. Ekstra peynir istedim. Öyle değil mi?
Olmaz mı?
Ezel abi?
Bir saniye. Aramızda değişen bir şey yok. Uygun olunca geleceğim. Çok özledim seni.
Hı hı.
Tamam canım, öpüyorum.
Gelsene Ezel abi. Bu pizzalar zaten bize çok.
İçeride bekleyin. Bozuk var mı bir bakayım.
Tabii.
Ne bileyim abi, Eyşan Hanım gelsin dedi. Ben kontrolümü yaptım, silah falan yok.
Ne yaptın sanıyorsun sen?
Can. Hadi sen hazırla bakalım pizzaları.
Kalacak mısın?
Bakalım.
Cancığım hadi mutfakta hazırla, orada yiyelim olur mu?
Zaman yok. Bana yardım et.
Yaptık biz seninle bu konuşmayı. Niye geliyorsun buraya? Bırak artık yakamı.
Yardım et.
Ne istiyorsun?
Temmuz'u istiyorum. Temmuz'a ulaşacağım bir bilgi, içeriden bir şey.
Niye yardım edeyim sana?
Kendim için değil. Bahar için. O adam nişan aldı Bahar'ın kafasına.
Ne diyorsun?
Ateş etti. Hatırladın mı? O adam gözünün önünde vurdu kardeşini.
Git buradan.
Bir başa, iki kalbe.
Sus.
Yardım et, aynısını ona yapayım.
Sus.
Onu öldürten adamı affedeceksin şimdi, evleneceksin onunla.
Yeter sus.
Bari katilinden al intikamını.
Sus dedim.
Benim bildiğim Eyşan unutmaz kardeşini.
Git Ezel.
Her şeyi yapar ama kardeşini unutmaz. Paraya tapar, sevdiğini satar, babasına kurşun sıkar ama Bahar'ı unutmaz.
Ezel.
Eyşan unutur mu hiç kardeşini? Bir an bile aklından çıkarmaz. Yalan mı? Bana bak. Bak dedim bana Eyşan, yalan mı?
Hayır. Hayır.
O zaman yardım et. Bahar için.
Burada bekliyorlar seni. Aşağıdan çık. İmdat! İmdat, Ezel burada.
Ezel buradaydı. Peşindeyiz. Bekliyorduk gelmesini. Merak etmeyin, yakalayacağız.
Yok adamı hayalet gibi. Pardon Eyşan Hanım.
Dediğin doğru çıktı. Eyşan'a gitti. Ama Eyşan ihbar etti Ezel'i. Hayır. Daha değil. Ama yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz sevgili Cengiz.
Casusuma, hainime de yaptım teklifimi. Kabul edecek mi? Henüz bilmiyorum. Ama şimdi sıra en iyi askerimde.
Kenan ne oldu? Bir şey mi oldu?
Aklıma bir şey takıldı. Öyle olunca da uyuyamıyorum ben.
Ne takıldı?
Bir yerde bir yanlış yaptım ama ne? Beni görmemenin bir sebebi olmalı değil mi?
Bunun için mi çağırdın bu gece beni?
Ne yapsaydım? Seninle aramızdaki şeyin gerçek olması için benim ne yapmam gerek? Hı?
Gerçek zaten.
Öyle mi? Aylarca boşanmanı bekledim. Hayatımı tehlikeye atıp seni görmeye geldim. Eski kocan senin başına bela olmasın diye onun restini gördüm. Ona ceza vereceğimi ödüllendirdim. Ve hala senin yüzünü göremiyorum. Bu mu gerçek?
Kenan.
Ben sana söyleyeyim mi gerçeği? Ben bu evde hala yalnızım. Al sana gerçek. Yıllardır bekliyorum. Asırlık düşmanımı alt ettim. Hayaller kuruyorum senin için, can için. Mutlu bir yuvam olsun istiyorum. Ne yapmam gerek? Sevdiğim kadınla mutlu olmak istiyorum. Benim daha ne yapmam gerek?
Tamam konuşuruz.
Hayır. Artık konuşmayalım. Ben sadece tek bir cevap istiyorum. Sana bir soru sormuştum hatırlarsan. Şimdi aynı soruyu tekrar soruyorum Eyşan. Meşgulüm, çok mu önemli? Bana iyi haberler ver Temmuz. Ne kadar kaldı?
Çözülüyorlar. Sabırları tükendi. Kenan Bey, bu muhtemelen hedef vurulmadan önce yaptığımız son konuşma.
Güzel. Yine de dikkatli olun. Manolya'da mısın sen?
Evet. Haberleri iletirim. İyi geceler.
Sana da.
Evet. Nerede kalmıştık?
Sen bitirmiştin, ben başlıyordum.
Bekliyorum.
Ben de istiyorum aramızdaki şeyler gerçek olsun. Senin için kocamdan boşandım. Tabii ki teklifine cevap vermek istiyorum ama ona göre davranmıyorsun.
Anlamadım.
Beni yatağımdan kaldırıp buraya getiriyorsun. İş pazarlığı yapar gibi ben bunu yaptım, sen de şunu yap. Süre doldu at imza eder gibi evlenme teklif eden Kenan Birkan'la ben evlenemem Kenan. Ben karşımda bir Kenan gördüm. İçinde yapayalnız, savunmasız, aşık bir çocuk. Bu karşımdaki adam değil. Onun gibi sorabileceksen o soruyu, o zaman çıkart cebinde sakladığın yüzüğü. Yoksa alacağın cevap seni mutlu etmez Kenan. Tam da bundan bahsediyorum işte. Söyler misin beni eve bıraksınlar? Temmuz Manolya diye birinde.